Evde buluşma fikri iyi oldu. Gazetede böyle sakin sakin konuşamazdık.
Sen öğleden sonra mı gidiyorsun Ankara'ya?
Evet, gitmeden önce bir konuşalım istedim.
Nasıl yardım edeyim ben sana? Ne istersin?
Şimdi ben milletvekili imkanlarımı kullanarak ulaşabileceğim yerlere kadar gideceğim. Ama senin kaynakların vardır. Gel bunları birleştirelim diyorum.
Tamam. Bilgileri paylaşırız. İstersen birlikte çalışırız.
Vallahi çok sevinirim Sevim abla. Bazen insanın kafası karışıyor. O kadar karışık bir mesele ki bu. Başı sonu belli değil. Olayları hatırlıyorsun sen de.
Hı hı.
Hani şu emekli yüzbaşı.
Evet evet.
Evinde askeri donanımla yakalanmıştı.
Hı hı, evet evet.
Bunun haberi de kaynadı gitti. Adamın deposu silah doluymuş. Üstelik bu cephanenin bir kısmını ta Kahramanmaraş'a kadar taşımış.
Abdi Bey'le bu meseleyi konuşuyoruz. Aslında Uğur Mumcu'yla onunla da konuşabiliriz. Bize yardımcı olabilirler.
Tamam işte bu bağlantıları sen kurarsın.
Hı hı. Bakalım bu araştırmaya ne kadar müsaade edecekler, çok merak ediyorum.
Engel olmaya çalışabilirler ama ben kararlıyım bu sefer.
Mesele nedir beyefendi?
Memur bey, şimdi bizim çocuk dün kaybolmuştu.
Kaç sularında?
Geliyor.
Gece nöbetinde. Ben gece nöbetinde burada değildim.
Zeynep. Tamam canım.
Yardımcı olun.
Bitti artık. Hadi canım.
Bilgilerini alalım bizden. Kaç yaşında çocuk?
Hadi canım. Gidiyoruz.
Çantanı ver bana canım.
Erkek çocuk. İsmi ne?
İsmi Mehmet.
Şimdi
Söylemiştim zaten. Bütün
Komşunuz evde
Nereye?
Hastaneye.
Hastaneye mi? Neden?
Annem bizi bekliyor Zeynep.
Annem sağlığını merak ediyor.
Merak edecek bir şey yok. Ben iyiyim. Hemen yurda gitmek istiyorum. Çıktığımı bilmiyorlar. Haber vereyim.
Önce annem bir görsün Zeynep. Görsün ki hepimizin içi rahat etsin. Sonra yurda bırakırız seni, tamam? Neler yaşadığını biliyorum. Ben de aynılarını yaşadım. Hamileydim. Neler yapabileceklerini çok iyi biliyorum. Bu yaşadıklarının üzerinde bir hasar bırakmaması için önlem almamız gerekiyor, tamam mı?
Kenan Evren. Yeni Genelkurmay Başkanı. Arşivden onunla ilgili çıkan bütün haberleri getirmeni istiyorum.
Tamam hocam, hemen.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.